Nasıl? Nasıl?
Kanka çıkamıyorum kanka. Kanka Allah aşkına la. Oh be.
Atla atla atla.
Bende bende. Kaçtım kaçtım kaçtım.
on saniye, on saniye dayan.
Atla.
sekiz.
Aa! Aa! Sonunda tutma beni mal kırmı ya bu aptal. Arkama baksana. Kuyruk var mı arkamda yok.
Okuyalım. Biz okuyalım onu.
Öyle sana mal on saniye.
Aa o, o da devam mı? Devam mı? Devam devam devam.
Hiç kimse bilmiyor. İki kişi kaldı.
Ya senin korsan git. Lan! Bu açılmıyor mu? Hayır.
Hayır hayır. Ne olur abi ama arada girmeyeyim ya.
Ya bırakın beni.
Aç alfayı mı?
Aynen aç alfa gri.
Kendine de vurmazsın bu arada.
Ya bir bırakın lan. Lan bu bırakın lan. Oğlum siz mal mısınız ya?
Yan yana düştük ya amına.
Ya siz lan!
Çekil çekil o evladı seni. Allah belanı versin senin. Çekil. Bıraksana it oğlu it bırak bırak.
Oynamadım ki abi. Beni niye koysun adam? <laughs> Oynamadım direkt yani. Dedikleri gibi sıkılıp bırakmasın. Aa kaçırdım.
Bırak!
Oğlum bu sarılar kaç kişi? Abi elensinler artık birileri. Tutma o çocuğu. Ya Rom koyayım ya.
Ortadan ortadan geçeceğim. O riski almak zorundayım. O riski almak zorundayım. Bu riski almak zorundayım. Bu riski aldım mı? Ananın ben ananın koydum.
Ya herkes oynuyormuş. Ben şu an kıskandım. Ben niye oynamadım diyorum.
Bana bir el atın, bana bir el verin, bana bir el verin.
Geldim abi.
Dur, lan bırak.
Şuradan da geçeyim. Teşekkürler.
Bir kişi daha düşsün. Seri, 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 seri. Ve o kişi ben olmayayım. O kişi ben olmayayım.
Bu arada ilk kapıyı bulamayan çocuğudur. Bir tane kapı kırılmıyor çünkü.
Oğlum benim annem falan izliyor.
İzliyorum, tamam tamam <laughs> özür dilerim.
Şuraya attım direkt.
Amına koyayım, görmediler.
Ya gerçekten inanılmaz ya.
Aa buradan attı. Ya hayır ya. Ya hayır ya. Hayır ya.
Bu sefer bu harita full ezberimizde dördümüzün de geçmesi lazım. Geçemeyen aptal bir maldır.
Aptal bir mal.
Geçtim, tamam geçtik geçtik tamam.
Tamam.
Tamam, herkes geçti mi? Mal yok aramızda, doğru mu? Eray? Ne? Eray? Eray?
Salak salak.
Mal Eray. Salak.
Lan ben geçemiyorum buradan.
Ne? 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 Ne?
Ne oldu?
Ping'den öldüm. Ping'den alamadım.
Evet, kendine gaz ver, kendine gaz ver. Yapabilirsin, yapabilirsin. Neden yapamayasın? Basit bir oyun bu, basit bir oyun. bir gigabaytlık oyun. Sen neler yaptın? Çok iyi. Yükseldim, kafayı vurdum. Bir daha yükseldim. Vurdum, vurdum, vurdum. Vurdum.
Aa, orada futbol da mı varmış? Güzel.
Vur be.
Eğlendiniz.
Nasıl eğlendik ya?
Nasıl eğlendiniz? Siz attınız mı oğlum? Kendinize bak.
Nasıl eğlendin?
Benim ekranımda düştün aşağıya.
Kanka ben dedim abiler kazandı gözüküyor.
Nasıl yani ya? Nasıl oğlum?
Siz attınız oğlum golü.
Oğlum ben attım golü.
Özür dilerim.
Ne özür diliyorsun? Beni kaç kere düşürdün öyle, gülme bana bakıp.
Hiç birinci olamadım. Umurumda da değil. Buraya atma mal lan sarı! Bu bütün takım! Hayır! Ben olamaz! Bıraktılar! Ay aşağı itti arkamdan! Tutmayın! Dur!
Hayır! Hayır! Koş kanka! Kanka! Kanka!
Abi millet çok eğlenmiş ya. Şu an gerçekten kıskandım.
Birinci oldum.
Benim neyim eksik?
Kanka bu ne? Bu ne?
Kazandım! Kazandım!
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Kazandım! Kazandım!
Ulan patates kafalı. Şu kodumun topunu karşı. Aç şunu.
Nasıl vereyim am? Vuruyorum taca çıkıyor önüne.
Bırak! Bırak taşını bırak!
Hayır! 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 Hayır!
Abi bir bekle bekle acele etme acele etme.
Kanka nasıl acele etme?
Ay.
Ya bir ben mi gittim, bir ben mi gittim ya?
Oğlum.
Başardım, başardım.
Aa. Bir sonuçta.
Tamam aldım aldım.
Abi herkes delirmiş.
Aa, son. Kanka engelle bile girmedim ki. Tuttu beni. Tuttu beni. Tuttu beni.
Adam tutmuş.
Yok sen miydin?
Ege sanırım olay şu. İki direğin arasında kalmamak için koşuyorsun.
Ee, galiba kanka ona göre frenliyorsun ya da koşuyorsun.
Evet.
Aa aa aa.
Avram.
Öldürdü mü seni?
Abi yani ben nasıl denk getirtebiliyorum ya bunu?
<laughs> Beynim yetmedi ki onu ne yapayım onu. <laughs> Alamıyorum.
Kaymıyorum. Geri kaydet.
Nasıl? Nasıl yani?
Aa düştüm abi.
İttirme! İttirme!
Emre düştün mü?
İttirdi kanka beni.
<laughs> Düştüm al dediğim sen miydin?
Evet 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 çok iyi oyun, çok iyi oyun, çok iyi oyun. Okudum okudum okudum. Vermedim topu. Vermedim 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 vermedim. Vermedim vermedim. Ananızı avradınız. Ananızı avradınız. Tamam sakin.
Nereye döndüm? Ya.
Aşkım yavaş yavaş gitsene, koşma.
Ama Kemal ya bu da olmaz.
Öyle.